Gel sağa çıkalım. Gel hatta içeri girelim. İçeri girelim gel.
Girdim gel.
İçimde ritim ve bas var, bunu bir dinle. Bütün hislerim şu an intihar ettiğimde. Fareysem bile kedilere pisi pisi de. Denizli şehrindeyim fakat ruhum Mississippi'de. Ortam içine gir ve de çıkama, yakana yapışır bu çocuk, en hızlısı bizden kaçamaz. Ufak kaçamak değil hedefim zirvedeki taht. Sekiz sıfır sekiz kaydırır şaft şaft ve de mat. Cebimdekileri verip aldım hevesimi. Kötü çocuk sokakta ve taktı beresini. Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebesini.
Üçe bir, üçe bir.
Çok sıktım ona ben.
Yardım amına koyayım.
Çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini.
Göre yani azdan az çoktan
Ya.
Var mı videosu?
Var.
Nereden çıktı?
Ananı sikeyim.
Kurdum denedim olmadı bahanem. Baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtum aslan değilim aynen. Önceliğim aynen. Yarram adam oldunuz vaylen. Sarmıyor kaltak.
Yarray.
Bizim olayımız avlanmak.
Aldım koalisyon.
Sizi ettirir Allah gelir hakkınızı veririm valla. Konuşursunuz arkamdan ne? Siz buna katlanmam.
Nasıl bir şey?
Seni yapabilirim siftah ve elinizi öp dalgana bak.
Amına
Fotoğraf yok.
Uzun hadi. Uzun hadi. Uzun hadi.
Yardım hani içinde.
Sıcak soğuk. Her şey İntikam.
Tek.
İstanbul'da tulla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle. Babalarla para yapmaktayım, kafam gibi gözün yüksekte. Artık bir mermi de değil, yapıyorum bir parçada seksen bin. Paralar legalden illegale, yani mermiler.
Narvaza on the beat.
J J, what you telling me, fam?
Adı geçenlerin pek çoğu da rakip bile değil. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok.
Göstermek yapar.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek kim düşecek görelim, evinde saklanma. Klipte ortamda, manitan tasması bol tut salma. Ve benim kucağımda baby baby check your bumper. K, Güngören Bakırköy Bağcılar yapışır bela. Gö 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 göremezsin bir daha, bizdeki flowlar çinçila. A- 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 Adam olsan evine bakarsın, ödetmezsin kira. Annene silah bul çabuk çünkü kaçırmam bir daha.
Hadi siktir git bak enayi, kalmadı bayram her günün parti. Taptığın insanlar bile yaladı bak abim. otuz bin cepte yok Rolex saatim. Ondan soruyorum neden bilendin, yanından alırım bundan eminsin. Çözemiyorsun dalgayı ondan sinirsin. Bir sikim yapamıyorsun hepten basitsin. Hadi yalla amcık yürü bak sağdan. Gemiler kalktı çoktan o limandan. Biliyorum kim kancık kimler aslan. Duruşumuz ciddi hatunlar hasta. Sanki milletvekili sürüyorum Passat. Bizde sadık herkes dostunu satmaz. Yaptım yeni joint arkada amca sizde terazi yok taşa mı tartmaz.
Değil bro hakiki. Zannettim aklını sanki maki. Her zaman Tabii ki bakın yetmiş sendeki değil değil temkinli. Rahatladım çünkü yüz elli miligram fazla dediler. Çoktan zaten gördüm indirdim doydum. Buldum sonunda da bunu yapayım. Birazdan merakla beklenme biraz.
Pata pata patlarlar, trip kap damla damla çek damlar. Hacım var, nefes yok yandan. beş K bonus vur sepim patlar patlar. Parla papiçilo kapı pilot Nike tek yok red kalbe red dot. Dijital hisler bize kriz yok. Pankart kalın güldü Lincoln.
Trajik, çok trajik isminden bile komple hepsi. Nadir olduk C K T O P T gerçek olan hangi. Verdim şarkı iptali tabi hepsinden daha iyi hali. Ol biraz mentale hakim. Dijital oldu Paris.
Jeff to easy peasy G G Big bileklerim frenzy. Orospuları kaldırdım dansa. Dedim ama eski sevgilim giydi. Kristal fazla gelmiş almış özgüven duman krizi.
Ateşlendim like hepsi. Bu da kanlı kanlı flexi.
Tek tek düştü.
Adam bombaya oturup bombayı
Haberin olsun, hırsından deliriyorsun, hasretten geberiyorsun. Kıskanma bitch, kıskanma. Ha, ha, haberin olsun, hırsından deliriyorsun, hasretten geberiyorsun. Kıskanma bitch, kıskanma.
Eyvallah kardeşim.
Taktik yok, Çatla.
Eyvallah kardeşim.
Artık toksik yok anla. Yok, yok hiç his mis love mav pis pis öp geç kiss kiss. Ah, havadayım teleferik. Let's go. Gibi indirmeyin yere beni. Okay. Sade binen bunu bilebilir. Kızım sikim
Ha, bombayı kurup fake atıp M beş yüz vuracağım.
Hayır.
Vuramaz mıyım?
Vuramazsın.
Oldu şok şok. Hadi çal çal. Federeka gelini çoğalt.
De göreceksin Kur'an.
Ha burada
Yok şansın. Şimdi, şimdi ülke genel evim bir iki geveledim. Şu an rapin elimde bak asası. Bu büyük şeytan büyük işler büyük kaslar dur. Ama yanımdaki Rus kızlarını, çünkü diyorlar bu çocuk
Başla önde var.
Hasretten geberiyorsun. Kıskanma bitch, kıskanma. Kıskanma.
Hasan başla.
Bu kadar iyi bilirsiniz beni
Tamam
canımsınız sanırım. Geliştir minigun bile versem sana anten.
Geldi bak, hepsi geldi.
Sikerim Tanımaz.
Bir tane kolonda var, kolonda var.
Yüz verdik ama tamam şımarma. Sokak stil para olmaz parayla. Simit ve ayran dürüm şavarma. Ver borcunu ver kıvırma yarra. Krize alayın konuşun sikime doğru. Ne, ne, ne kadarı varsa paket yapın. Maske, Mercedes makina. Yeni stil, yeni transfer. Aksan keke, G N G kartel. Yara bere üstüm başım kan. Sever beni düşer manita. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç. Var taşağımız six six dar. Konuşma carcar. Bizim bebeler alayını harcar. Kara geceler otuzlu şarjör. Film yok ama her biri aktör. Ben değilsin benim gibisin. Ben yükseğim sen yerin dibisin.
Yemin ederim hepsine sıktım dayı.
Sen babanı.